Ejderhalar güçlü kanatlara sahip ve gökyüzünde uçabilen devasa yaratıklardır. Ama onları bu kadar özel yapan şey sadece boyutları değil. Ejderhaların bazılarının ateş püskürme yeteneği vardır. Düşünsenize, bir ejderha dev bir ateş topunu ağzından çıkarıyor ve her şey parlıyor. Ancak bazı ejderhalar çok iyi kalplidir ve insanlara yardım etmek için uçuşa geçerler. Onlar gerçek olamayacak kadar sihirlidirler. Periler kanatlı küçük insanlar gibi düşünülebilir ancak onların gücü sihirdedir. Periler doğanın gücünü kullanarak bitkileri büyütebilir, hayvanları iyileştirebilir ve karanlıkta parlayan ışıklar bırakabilirler. Onlar genellikle rengarenk kanatlarıyla uçarken etraflarına mutluluk ve neşe saçarlar. Periler doğa ile bir bütün olurlar ve sihirli dünyalarını hep korurlar. Unicornlar tek boynuzlu atlar olarak bilinir ve tamamen sihirli varlıklardır. Bu muazzam atlar genellikle parlak beyaz ve ışıl ışıl bir tüye sahiptir. Unicornların boynuzları büyülü bir güce sahip olup onlara iyileştirme veya kötü enerjileri uzaklaştırma gibi yetenekler kazandırır. Eğer bir unicorn ile karşılaşırsanız onun saflığına ve güzelliğine hayran kalırsınız. Hayal gücümüz bize sihirli dünyalar yaratma gücü verir. Bu yaratıklar hepimizin rüyalarını süsleyen ve gözlerimizi parlatan canlılardır. Kim bilir, belki bir gün bu mucizevi varlıklarla tanışırız. Merhaba çocuklar. Bugün sizlere doğadaki minik ama mucizevi canlıları tanıtacağım. Bu canlılar bazen çok küçük olsa da sahip oldukları özellikleriyle gerçek birer mucize. Hadi birlikte bu minik canları keşfedelim. Arılar doğanın küçük ama güçlü kahramanlarıdır. Her gün çiçeklerden bal almak için kanat çırparlar ama sadece bal yapmazlar. Arılar çiçeklerin tohumlarını taşır ve bu sayede doğada yeni çiçekler açar. Yani arılar aslında doğanın bir parçasıdır. Onlar minik kanatlarıyla büyük işler başarır. Karıncalar yerin altındaki dünyalarının miniği olsa da işlerinde çok büyüktürler. Karıncalar birlikte çalışarak çok uzun mesafeleri kat edebilirler. Bir karınca kendi vücutlarının 10 katı kadar ağırlığı taşıyabilir. Ne kadar güçlü olduklarını düşünün. Karıncalar her zaman birlikte çalışır ve güçlü bir takım oluştururlar. Onların işbirliği sayesinde ormanda her şey düzenli kalır. Kelebekler doğanın en güzel mucizelerinden biridir. Ama bir kelebeğin hayatı ilk başta çok farklıdır. Kelebekler önce tırtıl olur, sonra kocaman bir kristal, koza içine girer ve sonunda renkli kanatlarla çıkarlar. Yani bir tırtıl dönüşerek muazzam bir güzellik olan kelebeğe dönüşür. Bu değişim doğanın en şaşırtıcı mucizelerindendir. Ateş böcekleri geceleyin gökyüzüne minik ışıklar bırakırlar.
Peki, bu ışıkları nasıl çıkarlar? Ateş böceklerinin vücutlarında bir madde vardır ve bu madde sayesinde karanlıkta ışık yayarlar. Karanlıkta bu minik ışıklar birer yıldız gibi parlar. Ateş böcekleri doğanın gizli ışıklarını oluştururlar. Bu minik canlılar doğanın en mucizevi yaratıklarıdır. Onlar belki çok küçük ama dünyamızı çok güzel ve özel hale getiriyorlar. Her birinin kendine özgü bir gücü ve işlevi vardır. Kim bilir, belki bir gün siz de bu mucizelere daha yakından tanık olabilirsiniz.